ve yönlendirilen fiyat denir. Bu vergi artışları ister istemez fiyatların artmasına ve ister istemez enflasyonun bir tur daha yukarı gitmesine neden olacak.
Özellikle maliyet enflasyonunun artışı ile birlikte e, aradaki makasın yeniden açılması, işte tüfenin üfeyi yakalamaya çalışması ve e, ikisinin en yüksek yerde buluşma çabası.
E, yani şöyle söyleyeyim, bugün selamünaleyküm, aleykümselam, işte köprü ve otoyolları yapılmış bir şey daha var. Hatta az önce bir haber vardı. Ee, İstanbul'da şanslı insanlar var. elli liradan e, bir damacana su alıyorlarmış. Biz altmışlığa çarpılanlardanız çünkü. elli liralık e, elli liraya senin satın aldığın bir damacana suyun maliyetinin bir, bir buçuk lira olduğu, geri kalan kısmının işte nakliye, depolama, ulaşım, e, işçilik maliyeti olduğu söyleniyor. Bu demektir ki işte asgari ücret zammı, işte köprülere yapılan zam, benzin zamları, bunlar hepsini üst üste koydun mu bunlar da devam ettiği sürece daha yüksek enflasyon göreceğiz. Ha, şimdi gelelim şuraya. Biz daha önce bir ezber gördük. İki ezber. Bir, borsa yüksek enflasyon olduğu zamanları sever ve enflasyonun yükselmesinden korkma, piyasada yukarı gider. Bu birinci ezberimiz. İkinci ezberimiz de şu, e, döviz yukarı, borsa yukarı. Yalnız bu ezberlerden bir tanesi bozuldu. Yani evet doğrudur bu arada. Enflasyonun yüksek olduğu yerleri, iklimleri, ekosistemleri borsa sever. Ama bunu sakın ola ki iki bin yirmi iki yılıyla karşılaştırmayın. Neden? Çünkü iki bin yirmi iki yılında borsa gerçekten alternatifsizdi. O günkü faiz oranlarını hatırlayın. Reel getiri eksi yetmişlere gelmişti. Yani seksen beş enflasyon, on beş faiz var. Şimdi geldiğin yerde e, ne derler? Daha iyi bir faiz var. Yani kırkların üzerinde faizler var. Geçen hafta da anlattım. Şimdi arkadaşlar bazıları bana yine olumsuz diyecek ama eğer sen bu yüzde elli parayı aldınsa endeksteki yükselişten, bugün oyundan çıkıp malını satıp yılın geri kalan altı ayında, yani yıllık olarak hesaplamaya çalışıyorum. Yılın geri kalan döneminde paranı sadece mevduata yatırmış olsan her türlü enflasyondan yüksek bir getiri elde edeceksin. Yani bir reel getirin olacak. Arkadaşlar şunu unutmayın. Burada bizim yapmamız gereken şey şu yatırımcı olarak. Sizlerin yatırımcı olarak, bizim de bu piyasanın profesyonelleri olarak. Reel getiri peşindeyiz biz. Ha, reel getiri ne kadar yüksek o kadar iyi. Ama şunu unutmayın. Önceliğimiz olmazsa olmazımız, bazımız enflasyon kadar getiri.
Hı hı.
Sonrası üstüne bir şey koymak. Senin yönettiğin portföy beş puan koyar, benim yönettiğim on puan koyar, Mine'nin yönettiği yirmi puan koyar. Ama şunu unutmayın, enflasyon aşağı geldikçe o reel getiri de daralacak. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. seksen enflasyon olduğu yerde elli reel getiri bulabilirsin. Ama otuz enflasyon olduğu yerde elli reel getiri bulma ihtimalin çok zayıf. Onun için bir kez daha söyleyeyim.
Tabii.
Herkes hesabını bence şöyle yapsın. Hatta fırsat olursa haftaya bunu da konuşalım. Herkes bir yıl başında neyi varmış piyasada menkul kıymet olarak? Bu şöyle yani yüz birimin var ya, bunun içinde altın var, döviz var, işte ne bileyim e, yabancı hissem